Nihale.
Hı.
Uyudun mu kız?
Hı hı. Hı.
Çok canım çekti, bir tane patlatsam ya.
Ya Kubat başım ağrıyor çok.
Kafa atayım.
Ya Kubat başı ağrıyan insana kafa atılır mı hiç ya? Daha sonra.
Tekmek.
Ya Kubat ne biçim insansın sen ya? Başım ağrıyor diyorum. Tekme tokat mı atacaksın yani?
Oho, bu ne biçim evlilik arkadaşım ya? Her gece her gece dönüp yatıyorsun ya.
Ha, başım ağrıyor ama Kubat'ım şimdi yani.
İyi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun be?
Nereye gideceğim ya? Gidip başka bir kadını döveyim, deşarj olayım.
Gebertirim seni. Vallahi bak baş ağrısı falan kalmadı ha.
Ne oldu bebişim, kıskandın mı?
Kıskanırım tabii, kıskanırım vallahi. Ne hayvansın ya. Hemen benim başım ağrıyor diye el alemin karılarına mı saldıracaksın?
Ya kızım şaka yaptım şaka. Ben senin üzerine hiç gül kopartır mıyım? Acık şurada deşarj olup geliyorum.
İyi ben de yatıp uyuyayım o zaman.
Ha uyu sen.
Hay böyle bir tedavi olsan diyorum ki Kubat. Aslında fena adam değilsin ya.
La arkamdan konuşma, gelip yamulturum ha. Yatıyor.
Yok yok, ben de fazla iyimserim yani.
Ne diyorsun kızım mırmır?
Diyorum ki çuvala dikkat et Kubat'ım. <laughs>
Ah!
Hadi hadi. <laughs> Her yerlerin acıyor. Hadi hadi yorulmuşsundur. Hadi erkekim hadi. Hadi gel uyuyalım hadi.
Alo. Nihale. Geçtin başın ağrısı kız. Ya ne demek bilmiyorum arkadaşım ya. Tabii ki dövmek için soruyorum. Yok sağlık durumunu merak ettiğim için soruyorum. Ne zaman geçecek bu? Ya ne ağrıymış arkadaş, ne geçmez ağrıymış, hayret bir şey ya. İyi o zaman ben de bilmiyorum. Geç gelirim ben akşam, bekleme. Belki dışarıda dayak atarım. He he erkek döverim tamam. Haydi. Hem iyileşmiyor, dövdürmüyor hem de kıskanıyor ya.
Ne yapsın arkadaşım? Duygusal bir aktivite zannediyor artık kızcağız dayağı.
Ha, çok duygulandıysan seni de alıştırayım da ya. Kimi döveceğim ya? Çok canım sıkkın.
İşte bu yaptı.
Vay intikam zamanı ha şeşi beş. Ne oldu lan, abini mi getirdin?
Yok estağfurullah abi. Elini öpmeye geldim abi.
Anam ne oldu lan gözüne? İyileşmiş mi ne?
Sayende abi. Ver şunu bana bir öpeyim abi.
La oğlum nereden benim sayemde oluyor ya? Yürü git çık dükkandan.
Sen bana sabah çaktıydın ya abi. Ondan sonra aynaya bir baktım gözler düzelmiş. Ne şeşi kalmış ne beşi.
La oğlum bak git, beni hasta etme, yürüyün gidin çıkın dükkandan. Herkes bir manyak ya. Yürü git.
Abi zahmet olmazsa bu arkadaşın da bel fıtığı var. Bir iki tane çaksan da iyileşse garip ha.
Çak abi, Allah'ını seversen kurtar beni bu illetten abi.
Oğlum bak git, nerede bir manyak var beni buluyor lan. Yürü git çık dükkandan.
Allah razı olsun abi.
Ben sana dediydim oğlum. Herif salak malak ama çok yetenekli ya.
La oğlum İstanbul'a bütün psikopatlar geliyor ha, beni buluyor. Allah Allah.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.